Ya tek yedim lan. Benim acil Zata. Süper süper süper, aldık burayı. Süper. Bunu da zıplatacağım zıplatacağım. Ultim de var. Harika. Oo, kule altı diyorsun, benim ultim var diyorsun. Helal olsun. Bana bir ulti patlat. Pain için orada. Harika. Süper süper süper, bunu da yeriz. Böyle geç gelmek sana yakışmıyor. Oyun sadece bir hataya bakıyor bak. Harbi söylüyorum. Aha Roruk da geldi. Bak Zata da burada. Yer Roruk'u, yer Roruk'u, yer Roruk. Ben taklıyorum. Bana vuruyor hasarı. Bu burada. Böyle bir şey yapamaz. Zıplattım onu da. Harika. Atsın ultiyi birine. Ulti. Tamam, bir daha zıplatacağım. Harika. Ayı deyin. İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu Valor Pass kostümlerini bize göstermedik var derseniz temamız oyun içinde normal karakterinden değişik. Abi peki niye bize bu temayı çekiyorsun derseniz millet Royal Pass'ın Arduin kostümü yazdığında, pardon Valor Pass'ın Arduin kostümü yazdığında nereden bulacak kostümü? Buradan bulacak. O yüzden çekiyoruz. Hem de Arduin gameplay'imiz olsun diye çekiyoruz. Arındır çıkmam lazım ama arındır çıkmam Alistar ultisine etki etmiyor. Biliyorsunuz. Kanka uzayın lan. Dellere bak neler yapıyorlar bana. Kötü kötü şeyler yaptılar. Thane Aya mı? Thane Aya enteresan bir pick olmuş. Roruke de Alayın var. Abi karşı takım yalnız sana bir şey söyleyeyim. Sıkıntı bir takım. Roruk ve Alayın bu maç taşıyabilir. Bu Thane'le Aya'ya güvenip. Şöyle bir tane daha vursam. Bak Thane orada. Birinci skillim dönüşüne göre. Zıplattım kanka seni. Ya tek yedim lan. Flash atacaktım da tek yemeyi beklemiyordum. Helal olsun Zata. Kaç oğlum oradan. Kankacım almayacağım almayacağım. Korkmayın ya Allah'ım. Bu kadar gerilmeyin bir şeylerden. Adam bana geri çekil işaretliyor. Almayacağım, ben senin için buradayım. Bak bu çocuk burada. Kanka görüldün ki sen. Hayatı güzel, yukarıda farm yapıyor. Aşağıda Alain'le Omen ne durumda? 0-1 durumdalar. Okey. Her şey gayet okey. Benim şu an takıma bol bol görüş vermem lazım. Payne çünkü sürekli pusu deniyor. Kanka seni bir de şuradan zıplatayım. Roruk aşağıda. Aya ile Thane yukarıda. Güzel Alistar'lar da burada.
Kanka ben miyim hedef? Hedef ben miyim Tayfun? Flash. Bak herkes burada. Tane de burada. Flash çık oradan. Benim acil arındır çıkmam lazım. Zata! Zata! Yardım Zata. Helal olsun. Tamam. Süper süper süper, aldık burayı. Süper. Bunu da zıplatacağım zıplatacağım. Ultim de var. Harika. Lan bende double kill kaldı. Bak Alain de koşuyor. Roruk da koşuyor. Kaçmak lazım.
An ally has been defeated.
Kanka Elaine ölmesi üzücü oldu. Çek oğlum onları. Aa, bir omen bir çeksem var ya neler yapacaktım biliyor musun? Geliyormuşsun. Aya da aşağıda. Tam benim de aşağıda olmam lazım şu anda. Şöyle bir zıplattım onu. Harika. Bana bir ulti gelir mi Alistar'dan? Geldi. Ultisini de bana harcadı gençler. Bak arındır bastım. Hop zıplattım onu. Beni kesemez. Beni kesemez. Omen yardım. Helal olsun oğlum sana. Süper. Kanka geri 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 geri, skill'lerim yok. Roruk ulti aç, tehlikeli. Yetişeceğim ona da. Ay slow veremedim. Bak tamam tamam, Teyne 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 Teyne. Zıplatacağım, ikisini de zıplattım. Yedik bunu. Süper tamam, geri kanka geri kanka. Oo kule altı diyorsun, benim ultim var diyorsun, helal olsun. LoL ekibi uyuyor mu? LoL ekibi uyuyor ne demek? LoL League of Legends olan LoL'den mi bahsediyor acaba? Yoksa yüksek şekilde kahkaha atmak olan LoL'den mi bahsediyor? Kardeşim Aya'yı da kesin. Aya orada sen ne yaptın kanka? Şey falan güya kule falan savundum, ben anlamadım. Alistar bana ulti atar mısın şekerim? Bana bir ulti patlat. Şöyle size arındır verdim. Pain için orada. Kanka ben flash'la kaçarım buradan. Harika. Süper süper süper, bunu da yeriz. Aya sen nerelerdesin kanka ya? Böyle geç gelmek sana yakışmıyor. Geliyorum çocuklar. Geliyorum çocuklar. Alayını tuttum. O alayın yatacak aşağı. Aha lan durun. Useless Team Bronze mu? Aa birbirlerine flame atmaya başladılar. Kanka şuradan bir zıplatabilir miyim? Zıplatamam. Tutar mıyım? Tutarım. Aa ulti yanlış attım.
Has been defeated.
Helal tamam, bunu da yedik. Kule bana döndü. Benim yavaştan çıkmam lazım.
Team has destroyed a
Kanka sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Yardım. Aa. İmdat. Tam buradan kaçış. Yani o kule altı ne kadar lüzumluydu tartışılır. Şimdi adamlar bizi tokat manyağı yaptı. Ben şuradan bir jungle kessem ne olur?
Supportum ama kesemez miyim? Bence keserim. Bayağı da şey yani bizim jungle gelene kadar da bu geri çıkar. O yüzden ben şuradan şunu bir alayım. Ondan sonra base atayım. Hatta atmama gerek bile yok. Canım doldu. Çık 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 çık. Bak Tane de buradan seni kapatmaya oynamış. Aa, Tane beni ittiriyor. Ben o hayatı kurtaramam. Ama Tane'i kesebilir miyiz? Zata'yla zor. Aman yarabbi neler yapıyorsunuz siz? Kanka verdim arındırı. Oradan flash aralarından çıkabildi. Tutacağım. Benim çıkmam lazım. Benim çıkmam lazım. Harika.
Has been defeated.
Oy süper. Tamam, Tane'i zıplatacağım bir daha. Harikayız. İkinci skill. Şimdi ultim geldi. Onlardan birini tutmam lazım.
Enemy onslaught.
Tuttuk. Bir tane zıplattık ama Alistar ultisine yakalanırsak olmaz. Daha güzel kullansaydım keşke arındırımı ya. Oradan her türlü çıkardım. Bak Hayat Omen yok, girmeyin. Hayat Omen yok, girmeyin. Kanka çık. Güzel. Bunun ultisini yedik.
Enemy legendary.
Kanka flash'la çıkamadım. Helal Hayate. Şu Tane'i yiyelim. Bak Tane tek başınaysa harcarız. Harbi söylüyorum. Aha Roruk da geldi. Bak Zata da burada. Ye Roruk'u, ye Roruk'u, ye Roruk. Ben taklıyorum. Bana vuruyor hasarı. Harika, tamam. Gel midden pushlayacağız bak. Bu burada. Böyle bir şey yapamaz. Zıplattım onu da. Harika. Atsın ultiyi birine. Süper. Arındırı bastım. O kaçamaz. Kimseyi de stunlayamaz.
Has been defeated.
Ulti. Tamam. Bir daha zıplatacağım. Harika. Ayıyı da yiyin. Ayıyı da yiyin. Bir hata. Oyun sadece bir hataya bakıyor bak. Adamlar ne güzel içimizden geçiyorlardı. Tamam mı? Şu saçma koplar. Roruk 14'e 3 gidiyordu. Tane yalnız başına bir hareket yaptı. Roruk kurtarmaya geldi ve oyun bitti. Hakikaten bir hataya bakıyor. GG well played diyorum. Ellerinize sağlık diyorum. Sizleri öpüyorum. Videoyu beğendiysen bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmuyorsun. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere.